Merhabalar, Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda on sekiz Eylül iki bin yirmi Cuma günü BİM'de satışa sunulacak olan aktüel ürünleri sizler için yakından inceledim. Umarım hoşunuza gider. Ürünlerimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Şimdi ürünlerimize geçebiliriz. İlk ürünümüz mini epilatör, yüz epilasyon cihazı. Şöyle küçük bir şey, ruj kadar diyebilirim. Bu ürünü incelemeden önce şöyle yeni YouTube kanalımızın reklamını yapayım. Memnun muyum? YouTube kanalımız. Satın aldığınız bir ürünün memnun olduğunuz veya şikayetçi olduğunuz yönlerini kısa bir video çekerek bize gönderin, yayınlayalım. WhatsApp hattımız sıfır beş yüz elli bir sıfır yetmiş beş altmış beş elli dört, YouTube kanalımız Memnun Muyum? Ayrıca şunu hatırlatmak istiyorum. Videoyu çekerken lütfen telefonunuzu yatay tutmayı unutmayın. Şimdi ürünümüze kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şöyle, e, gördüğünüz gibi çıkartıyorum. Alt tarafında pil yuvası var. Şöyle bir adet kalem pil ile çalışmakta cihaz. Üst tarafında da şöyle bir kapak var. Tıpkı ruj gibi. E, şöyle gördüğünüz gibi yapısı bu şekilde. Bir adet kalem pil ile çalışmakta dediğim gibi. Cihaz bu şekilde çalışıyor. Şöyle duyuyorsunuz, görüyorsunuz. Ve üstünde bir led ışık da mevcut. Bu ürünün fiyatı yirmi dokuz doksandı. İkinci ürünümüz akupunktur kalemi. Şöyle kutusunu inceleyelim. Kaslarla ilgili bazı rahatsızlıklarınız veyahut da aksaklıklarınızı bu akupunktur kalemi ile gidermeye çalışabilirsiniz. Şöyle alt tarafında bir pil yuvası mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi büyük bir kalın pillerle çalışıyor. otuz dokuz doksan bu ürünün fiyatı. üç tip başlığı mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi yuvarlak başlık, bu akupunktur başlığı. Şöyle lazer başlığı mevcut. Ve bir de şurada masaj başlığı mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi bu da masaj başlığı. İçinde iki adet şöyle jel sıvısı mevcut paketin içinde. Ayrıca en önemlisi de şu kitapçık. Bu kitapçık, bu kitapçıkta vücudunuzdaki hangi noktanın hangi organla bağlantılı olduğu kılavuzu mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi her organ için vücudun farklı noktalarındaki akupunktur noktalarını gösteren bir kılavuz. Mutfak seti oyuncak Buzlar Ülkesi lisanslı. Şöyle yirmi beş parça, yetmiş bir pa-, yetmiş bir santimetre boyunda, kırk beş santimetre genişliğinde ve derinliği yirmi altı santimetre. Büyüklüğü bu şekilde. yirmi dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle kutu açılırken içinde kurulumunu gösteren, kolay kurulumunu gösteren bir kılavuzu mevcut. Şöyle plastik yapısını da bir göstermeye çalışıyorum sizlere. Mutfak eşyaları parçaları şöyle bu şekilde ve diğerleri, diğer parçalarda bu şekilde içinde yirmi dokuz doksan. Aynı ürünün erkek çocuklar için olanı da tamir takımı oyun seti altmış beş santim yüksekliğinde, kırk bir santim genişliğinde ve derinliği de yine yirmi beş santimdi yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle gösteriyorum. Bu da yine yirmi dokuz doksan. Bu hafta gelen tekstil ürünleri var. Evet, Bay Bayan Bornoz. Şöyle görüyorsunuz. Bornoz bu şekilde yüzde yüz pamuk. Yine Casilda Home marka. Şöyle gösteriyorum. yüzde yüz pamuk. Omuz kısmındaki desen de bu şekildeydi. Bay Bayan Bornoz kırk dokuz doksan. Bu üründe çocuk bornoz. Yaka beyaz şekilde. Erkek çocuklar için mavi top ve kız çocuklar için de pembe renkte ve üstünde kedicikli ve kalplikli, kalpli bir desen mevcut. Çocuk bornoz da yirmi dokuz doksan. Şöyle ikili yüz havlusu on dört doksan bu ürünün fiyatı. Yine yüzde yüz pamuk. Şöyle havlunun kenarı püsküllü ve kenarında şöyle desenler mevcut. Banyo havlusunda daha net görebilirsiniz desenlerini. Banyo havlusu da on dört doksan. Yüz havlusu ikili, banyo havlusu tekli. İkisinin de fiyatı on dört doksan. Şöyle üçlü kurulama bezi geliyor bu hafta. altı elli bu ürünün fiyatı. yüzde seksen beş pamuk, yüzde on beş polyesterden üretilmiş. Ayak paspası geliyor altı doksan beş bu ürünün fiyatı. Oyuncak var bu hafta. Çocuklar için oyuncaklar. Şöyle manyetik alfabe seti. otuz bir büyük harf, otuz beş küçük harf. Resimler mevcut. Yaz sil kalem mevcut. Bu ürünün fiyatı on iki doksan. Yine oyuncak, eğitici oyuncak, bul tak puzzle, bebek puzzle'ı yedi doksan beş bu ürünün fiyatı. Şöyle gördüğünüz gibi. Yine bunun da şöyle çeşitleri mevcut. Rakamlar var, harfler var, hayvanlar var, araçlar var. dört çeşidi mevcut. Eğitici oyuncak bul tak puzzle yedi doksan beş.
Vakumlu siyah nokta temizleyici. Şöyle gördüğünüz gibi farklı başlıkları mevcut. Yine kalem şeklinde. Kalemden biraz daha büyük diyebiliriz. Şöyle bu ürünü de şimdi yakından inceleyeceğim ama önce tekrar yeni YouTube kanalımızı sizlere hatırlatmak istiyorum. Memnun muyum? Şuradaki gördüğünüz WhatsApp hattımıza çektiğiniz videoları atarsanız yayınlamaya çalışırız. Şöyle ürünümüze devam edelim. Vakumlu siyah nokta temizleyici. kırk dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Şuradaki başlıklar mevcut ama onlara dokunmak istemiyorum. Şöyle şu şekilde yakından yine kutunun üstündeki görselleri göstereyim. Geniş ve dar ağızlı olmak üzere altı çeşit başlık mevcut. Vakumlu siyah nokta temizleyici kırk dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Başka bir ürün fakir mutfak robotu. Fakir Vienta mutfak robotu. Şöyle gösteriyorum. bin yedi yüz watt gücünde. Şöyle çırpıcı ve karıştırıcılar, doğrama haznesi ve motoru. Şu gördüğünüz doğrama haznesi. Bu ürün yine daha önce de gelmişti. Şöyle bıçak yapısını gösteriyorum. Paslanmaz çelikten bıçakları. iki yüz elli dokuz T L bu ürünün fiyatı. Ekstra aparat olarak şöyle rendeleme aparatı var. Şu karıştırıcısı. Bu da robotu, gördüğünüz gibi bin yedi yüz watt fakir Vienta mutfak robotu blender seti. Şöyle gördüğünüz gibi iki farklı düğmesi, açma kapama ve turbo düğmesi. Bu da ölçü kabı. Bu da yine çırpıcıları. iki yüz elli dokuz T L bu ürünün fiyatı. Fakir Vienta blender seti. Parex otomatik temizlik seti, yüzey temizleme, yüzey silme seti diyebiliriz. Vileda seti diyebiliriz halk, halk dilindeki tabiriyle. Şöyle gördüğünüz gibi orijinal Parex elli dört doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle özelliklerini burada da görebiliyoruz. Her evin ihtiyacı olan bir ürün. Rakle on iki parça trend çay seti. Yine çeyizlik ürün diyebiliriz. Çeyizler için alınabilir diyebiliriz. İki çeşidi mevcut. Şöyle bu şekilde birinci çeşit alt tarafta böyle çiçek desenleri. Renkleri de bu şekilde, büyüklüğü bu şekilde. Bardak boğumlu gördüğünüz gibi. Birinci çeşidin bardak altlığı da bu şekilde. Kenarlarında hafif bardaktaki desenlerin renginden renk mevcut.
İkinci çeşidi de şu şekilde. Anadolu kilim deseni diyebiliriz. Ağız, bardağın ağız kısmında kilim deseni gibi bir desen mevcut. Tabağı da şöyle şeffaf değil, yeşil, açık yeşil bir renk. Bunun da yine duruşu bu şekilde. otuz dokuz doksan bu ürünün fiyatı. Rakle on iki parça trend çay seti. Şöyle bunun duruşu da yine bu şekilde. Şöyle klasik yorgan, tek kişilik yorgan geliyor bu hafta. elli dört doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle boyutları burada. Dış, dış kumaş yüzde yüz mikrofiber. İçi ise silikonlu elyaf yüzde yüz. elli dört doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle vakumlanmış şekilde poşetin içinde gördüğünüz gibi. Tek kişilik yorgan elli dört doksan. Bu haftaki gelen valizler şöyle A B S valiz. Bir önceki gelen valizler kumaş şeklindeydi. Bunlar kumaş şeklinde değil, gördüğünüz gibi sert plastik. Şöyle dört tekerlek üç yüz altmış derece dönebile, dönebilme özelliğine sahip. Şöyle şu yan tarafında kilit mekanizması mevcut. Şifreli kilit mekanizması mevcut. Büyük boy valiz yüz dokuz T L, orta boy valiz doksan dokuz nokta doksan T L. Bunun içinde de orta boyu mevcut. Büyüklüğü şöyle gördüğünüz gibi. Ortopedik yastık geliyor bu hafta. Şöyle elliye otuz iki ve on santim yüksekliğinde. Şöyle yan taraftan gördüğümüzde, baktığımızda daha rahat görebiliyoruz. Ortopedik yastık yirmi yedi doksan bu ürünün fiyatı. Şöyle dış kumaş fermuarlı, söküp yıkayabiliyorsunuz. Ortopedik yastık yirmi yedi doksan. Bu hafta gelen farklı malzemeler de var. Şöyle F kırk pas sökücü dokuz doksan beş bu ürünün fiyatı. Şöyle borusu da, ince bir borusu da üstünde mevcut. Devam edelim. Şöyle hızlı yapıştırıcı ikili sprey ve sıvısı ikisi bir arada. dokuz doksan beş bu ürünün fiyatı da. Şöyle tamir bantı normal bant, bantlara nazaran biraz daha kuvvetli, dört doksan beş. Şöyle beş tane yedek bıçağıyla birlikte maket bıçağı dokuz doksan beş. Şöyle tüp silikon dört doksan beş bu ürünün fiyatı.
Şöyle kontrol kalemi ve elektrik bandı dört doksan beş yine bu ürünün fiyatı da. Şöyle cam ve cam menfez dört doksan beş. Derz kazıma aparatı, şöyle fayansların arasındaki derzleri kazıma aparatı dokuz doksan beş bu ürünün fiyatı. Şöyle şu şekilde tutuyorsunuz, derzlerinizi kazıyorsunuz. Bu da derz tamir dolgusu on üç doksan bu ürünün fiyatı da derzlerinizin arasını tekrar tamir edebilmeniz için düşünülmüş. altmışlı plastik kelepçe seti dokuz doksan beş bu ürünün fiyatı da. Şöyle içinde altmış adet mevcut. Farklı boylarda plastik kelepçeler. Spatula var. Boya spatulası dört doksan beş bu ürünün fiyatı da. Şöyle eldiven var. Boya için eldiven yine dört doksan beş. Akrilik silikonize bant dört doksan beş. Bunlar ufak tefek malzemeler. Şöyle biraz daha profesyonellerin kullandığı malzemeler de var diyebiliriz. Şöyle lehim seti, lehim havya seti otuz dokuz doksan bu ürünün fiyatı. İçinde lehim teli, lehim pastası ve cihazıyla birlikte şöyle gördüğünüz gibi tam bir set otuz dokuz doksan bu ürünün fiyatı da. Şöyle üç metre lavabo açma sustası on dört doksan bu ürünün fiyatı da. Lavabo açma sustası. Çekiç yine iki yüz gramlık çelik çekiç on dört doksan bu ürünün fiyatı. Başka bir ürün demir testere kolu on bir doksan bu ürünün fiyatı da. Şöyle şarjlı vidalama geliyor bu hafta. yüz doksan dokuz T L bu ürünün fiyatı. Şöyle kademeli hız mevcut, hızlı şarj, ucunda led ışık mevcut. İçinde farklı sayıda ve farklı uçlar mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi gücü on iki volt. Profesyonel akülü vidalama yüz doksan dokuz T L set olarak. Ve bir de şarjlı elektronik, elektronik ustalarının kullandığı bir şarjlı elektronik vidalama kalemi yüz seksen dokuz T L bu ürünün fiyatı. Şöyle içinde yirmi farklı uluslararası standartlara uygun elektronik başlıklar mevcut. Ürünlerimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki videoda